Herkese selamlar. Yükselen burcu ve güneş burcu Başak olan kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizler için Ekim ayına ait tüm detayları paylaşacağım. Göksel etkiler nasıl olacak? Burcunuz nasıl etkiler altında olacak Ekim ayında? Bunları detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen Ekim ayına geçelim. iki Ekim'de Terazi burcunun on derecesinde bir güneş tutulması olacak. Yani bir tutulmayla Ekim ayına giriş yapıyoruz. Zaten çok kısa süre öncesi ay tutulmasıyla bazı konuları net gördük, bazı sayfaları kapattık, hayatımıza yeni sayfalara zemin hazırladık. İşte şimdi güneş tutulmasıyla zaten terazi de dengeyi, naifliği, huzuru, uyumu simgeler. Siz de ikinci ev konularında bunu yaşayacaksınız, bu tutulmanın etkilerini. Yani para konularında artık o dengesizlikler, çok harcamak, çok borç ya da gelir gider dengesinin artık bozulmuş olmasını artık bir dengeye oturtacaksınız. Belki ummadığınız bir yerden para gelecek ya da satışlardan para gelecek. Ee, belki düşündüğünüz miktardan çok daha e, iyi bir miktar gelecek satışlardan ama elinize geçecek miktar sizi huzurlu ve mutlu edecek. Çünkü bu terazi etkisi artık burası Güney Ay düğümü tarafı da olduğu için bitirmen, tamamlanması gereken etkileri gösteriyor. Yani size sistem diyor ki Güney Ay düğümü buraları tamamla ve artık ortak para ya da ortak çalışma, ortak finansal bir konuya geç. Alacaklarını veya e, finansal konuda beklentilerini hallet ve sekizinci eve yani krizleri, sorunları halletme yönüne artık geçmelisin diyor size. Burada bir finansal denge sağlanacak. dokuz Ekim'den itibaren de Jüpiter retroya başlayacak ve iki bin yirmi beş dört Şubat'a kadar retroda kalacak. Siz sevgili Başaklar için onuncu ev alanlarınızda olacak. Yani kariyerdeki o koşuşturma, yoğunluk, büyüme, terfi alma, başarılar gibi etkiler çok yoruyor olabilir sizi. Bir süredir burası çok tetiklenmişti. Ee, biraz buralarda bir durgunluklar, biraz daha gerileme ya da kısıtlanma etkileri gelebilir. Yine dokuz Ekim'de Plüton Oğlak Burcu'na tekrar gerileyerek Oğlak Burcu'na girecek. Retrodaydı çünkü. Ama çok kısa bir süre kalacak. dokuz Ekim'den on iki Ekim'de de retrosu bitecek. Tekrar ileri harekete geçecek ve bu seyirle Oğlak Burcu'ndaki etkisi de zayıflamış olacak. Yani sizin beşinci eviniz çok tetiklendi. Çocuğunuz birinci çocuk demektir beşinci ev.
İlk çocuğunuz ile ilgili konular veya çocuklarla ilgili konular, e, sevgi, aşk, flört durumları çok çalkalandı, çok yoruldunuz. Kazançlarla, yatırımlarla ilgili konular, keyfinizi kaçıran konular, tüm hobilerinizi belki yapamadınız bir süredir. Siz beşinci ev mutlu eden alanlardır ve buralarda bir kısıtlanma, Plüton bir süredir buraları değişime dönüşüme sokmuştu. Şimdi tekrar aynı noktaya gelerek neden aynı şeyleri yaşıyorum demeyin. Tekrar gelerek kısa bir süreliğine buralarda eksik bırakılan, yarım bırakılan, çözemediğiniz, tekrar çözmek istediğiniz noktalar varsa değerlendirmek adına, gözden geçirmek adına tekrar buraları yoklayacaktır. on üç Ekim'de Merkür artık Akrep Burcu'na geçecek, yani üçüncü evinizde olacak. Akrep Burcu hırsı, tutkuyu ifade eder. Kardeşlerle ilgili belki ortaklık, hırs ve tutkuyla bir e, ortaklığa girilebilir, gerginlikler belki oluşabilir, sözlü diyaloglar oluşabilir. E, daha çok birbirine bağlanma etkileri olabilir. Üçüncü ev eğitimler, kurslar veya araç alımları, e, teknolojik cihaz alımlarıyla ilgili konuları da tetikleyebilir on üç Ekim'den sonra. on yedi Ekim'de ise e, Venüs iyicil etkilerdeki kazandıran, güzelleştiren, bereketlendiren, e, olumlu ve huzurlu kılan Venüs ya da aşkı temsil eden Venüs dördüncü evinizde olacak. Evlenme, ev alma, evi satma, yuva kurma, yuvanın içerisindeki huzur, mutluluk, keyif, bir arada olma, e, aile olmayla ilgili konular on yedi Ekim'den sonra kendini daha çok gösterecek. Yine on yedi Ekim'de bir de Koç burcunun yirmi dört derecesinde dolunay gerçekleşecek. Dolunay sekizinci evinizde olacak. sekizinci ev krizler, problemler artık bitiyor. Artık buradaki mahkemeler, huzursuzluklar, belki miras, nafaka, işte sürtüşmeli konular, gerginlikler, e, dip yaptığımız, sorun yaşadığımız, kriz yaşadığımız yerden tekrar ayağa kalkışı ifade eder. Dolunay bu etkide buraları vuracak. Yani dolunay kapanış, bitiş temalarını gösterir. Demek ki buradaki sıkıntılar, kaos veya ödeme, borç, e, trafiği biraz daha bitmiş olacak. Bir şekilde yapılanma veya bir şekilde elimize para geçecek. Belki de kapatacağız. Böyle bir etki de verebilir veya cerrahi konu bekleyen bir sağlık sorunu varsa bu dönem içerisinde on yedi Ekim civarında bunu da hallediyor olabilirsiniz. Mars ise Gücü, iradeyi, mücadeleyi, hırsı, enerjiyi ifade eden, hareketi ifade eden Mars ise Yengeç burcunda olacak Ekim ayı boyunca. Yani sizin on birinci ev alanlarınızda olacak ve arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevre, sosyalleşme durumunuz, arkadaşlarınız, sosyal grubunuz, gelecek planlarınız, hedefleriniz, ekip arkadaşlarınızla ilgili daha yoğun, daha mücadeleci bir ortamın içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Ama tabii Mars kavga ve savaş da demektir. O yüzden dikkatli olmalıyız. Ekim ayı boyunca Mars çünkü bu alanlarda olacak. Diğer yandan on birinci ev sadece arkadaşlık değil, kariyer gelirleri ve bunları kullanımıyla ilgili de etki ve mücadeleyi, hırsı, tutkuyu, gücü elinize getirecektir. Evet sevgili arkadaşlar, Ekim ayındaki etkiler bu şekildeydi. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil işaretini açmayı unutmayın lütfen. Tüm desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ayrıca danışmanlık almak, doğum haritanızın analizini yaptırmak isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.